Benim adım mı komik anlamadım ama. <laughs>
Yok hayır hayır. Karateciyle konuşuyordum. Ben ilk muffin alalım dedim ya.
Ha, peki. <laughs> Peki başlıyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Ne söyle?
Ha, No 1 son nefesinden Yalan şarkısından dilerseniz Norm Ender'e geçiş yapacağım hızlıca.
Of. Of çok iyi yalnız. Okey.
Son nefesim bu son defa yalan. Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa, son nefesim bu son defa yalan. Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa. Kıyasla makarnaya kim daha çok hasta? Satırla gitar çalıyor bir deli terasta. 90'larda hipster sakallı babanla fotoğrafını parçaladım. 50'lik şivasla yavaştan düşmek için adımlarım banktan. Kaldırımla ilişkimiz başlıyor ufaktan. Snapchat'te sırıtırken nabzımız kaç oktav ne boktan. Havalıydı atılmak sınıftan. Son nefesim bu son defa yalan. Dünya gül ben. Son nefesim bu son defa yalan. Gitgide trajedi olmuş rotası bu koskoca bir şehirde olmuş kotası solmuş renkler içinde çiçekler bir günde olsa mutlu kelebekler. Yüce Rabbim ne güzel de yaratmış, bütün acısını kozasında bırakmış. Küçükken Anna'yı kıskanırdım, ne değişti söyleyeyim hiçbir şey. Korkularını ufak ufak atıyorsun, umutlarınla tek başına kalınca herkesi yavaş yavaş tanıyorsun. Pastadaki mum sayısı çoğalınca sözler hep aynı, yüzler değişmiyor. Yarını düşün, ben o yoldan çıktım. İnsan neden hep aynı şeyi deniyor? Konuşma sus, bu oyundan bıktım. Bak biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti.
Biri can verip de ölüsün bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesem de aşkım. Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölüsün bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Bayağı tükürüğe boğmuş olabilirim sizi ama
Harikaydı.
Yok, gerçekten
çok teşekkür ederim.
Harikaydı. Bugünkü birinciler zaten harika ya.
harikaydı abi.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyiydi.
Emeğine sağlık.
Bu arada Muffin,
Tepkilerinizi izledim zaten telefondan aynı zamanda.
Neyi?
Efendim?
İstersen bana Instagram'ını falan özelden at. Chat'e atalım.
Tamam, atıyorum.
Başka şeyler için istemiyorsun değil mi Eksi?
Yeni hesap açtım zaten, süper.
Ya hayır ya, o
Efendim?
Ulan Egze.
artık bunu da istemiyoruz değil mi?
Ulan Egze.
Ha, hayır, o zaman atmıyorum abi ben.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Yok yok.